hiçbir zaman Azerbaycan bayrağını indirmemiş bir bölge. Buradan bütün Karabağ halkına kocaman sevgiler. Şöyle bir şey izledim. Karabağ savaş zamanında bile, savaş döneminde bile futbol takımı maç yapmaya gidiyor. Maç yapmaya gidiyor. Komutanlarına diyorlar ki ya biz artık maç yapmayalım. Maç falan yapmayalım, cepheye gidelim. Hayır diyorlar. Siz sahada oynamaya, sahada savaşmaya devam edin. İşte böyle bir halk, böyle bir topluluk kolay kolay pes etmezler. Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih kim gelirse gelsin Karabağ çok güçlü. Karabağ ruhuyla, mücadelesiyle ve bütün bedeniyle, bütün tribünleriyle bu karşılaşmanın ortağıdır. Onu da söyleyeyim buradan bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin kardeş ülkeniz Türkiye'nin de bütün sevgilerini, selamlarını, başarı dileklerini iletiyoruz sizlere sevgili Azerbaycan'a, Karabağ'a. Karabağ'ımız Chelsea ile karşı karşıya gelecek. Tofik Bahramov stadında, Tofik Bahramov stadında. Tofik Bahramov tabii. Yok, Tofik Bahramov. Öyle diyorlar orada. Tofik Bahramov.
Tevfik Behramoğlu.
Tevfik Behramoğlu ama Tofik Bahramov. Azerbaycanlı kardeşlerimiz böyle telaffuz ediyorlar. Tofik Bahramov stadında oynanacak karşılaşma ve CBS Sport'tan naklen yayınlanacak. Onu da söyleyelim. Buradan CBS Sport derken 10. yılını kutluyoruz. CBS Sport'un 10. yılını kutluyorum. Gerçekten çok başarılı işler yapıyorlar. Tüm meslektaşlarımı, Volkan Bey'i orada yürekten kutluyorum ve